Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz. Umarım Allah daha çok iyilikler versin. Bugün sizlerle GOmobile kulak içi kulaklık GM Ep2 02 modelini inceleyeceğim arkadaşlarım. İkinci nesil modeli. Hem de eksisini artısını konuşacağım. Hem hani testlerini yapacağım. Hani yapmıştım ya, hani mikrofon testinde izlediyseniz tabii ki o videoyu. Şuradan yukarıdan ulaşabilirsiniz izleyip. Hani onun testini yapacağım. O zaman ne yapalım dostlarım? Intro gelsin. Introdan sonra başlayalım. İlk başta kutusunu okuyalım. Ondan sonra açımlarına başlayalım. Evet dostlarım, kutusunu açmadan önce klasik üzerindeki şeyleri okuyalım. Yazılarını okuyalım. Hem de kutusuna bakalım. Kutusu güzelmiş. Arkadaşlar kutusunda zaten klasik GOmobile kulak içi kulaklık GM Ep2 02 yazıyor. Model demiştim zaten. Üzerinde play, stop, fonksiyon, dahili mikrofon. Hem arkadaşlar şeyli yani şeyli oluyorlar ya, joystickleri. <clears throat> Ses kısmını açmalı kapamalı. Yutkunamadım arkadaşlar. Sonra 3.5 mm jack, tablet ve akıllı telefon uyumlu. Tabii ki ona göre uyumlu olacak. iPhone'a göre de uyumlular da yapsalar daha kaliteli. Dahili mikrofon. Onu da deneyeceğiz. Mikrofon olarak da hani o video ulaşmak istiyorsanız yukarıdan izleyip ulaşabilirsiniz. Ben yapmıştım ikisini, kulaklıkla mikrofon testini. Hem de dostlarım, hem bunu durdurayım şimdi. Ben bir yeni seriye başlamıştım önceden. Bu seriden yola çıkacağım. Ucuz ürünler, kaliteli ürünler, hani aldığım vesaire malzemelerle ilgili şeyler yapacağım. Seriler başlatasım var. Allah nasip ederse ilerleyebilirsem tabii ki. Hani 187'den çıkabilirsek kilometre olarak olur. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Evet. Yeni bir seriye başlatıyorum yani. Intromuzu da koydum bile zaten. Sonra arkadaşlar stereo kulaklık, dahili mikrofon, yine öndeki bir play stop fonksiyonu yazıyor. Tüm mobil cihaz ve bilgisayar uyumludur. Zaten kutusunda pek bir şey yok dostlarım. Altta bir yerde ve zaten videoları gözükür bunun. Size de yakından. Ne yapalım? Kutusunu aç bakın, gördüğünüz üzere plastik. Kusura bakmayın dostlarım, biraz kamera sizden uzak olacak. İdare edin şimdilik. Uzun bir aranın vermiş olduğu hatalar bunlar. Kutumuzu açalım o zaman. Çok konuşmadan. Kutumuzu açıyoruz.
Gördüğünüz gibi dostlarım, kulaklık böyle gri siyah. Kutu açılım gibi. Kutusunu da size yakından göstereyim böyle. Semih de olsa keşke de Semih'in incelesek. Semih, sana buradan selamlar, bu videomu izliyorsan tabii ki. Evet dostlarım, ilk kulaklığımızı çıkartalım. Gördüğünüz üzere garanti belgesi. Tabii ki ne gerek var ki garanti belgesine? Bunu zaten bozulunca çok ucuz bir şey yine alınır. Böyle bir garanti belgesi falan var dostlarım GoMobile'in. 2 yılmış. 2 yıla kadar zaten kim öyle kim kala, bu kolay kolay bozulacak bir şey değil zaten. Gördüğünüz gibi 3.5 mm jack. Size dediğim gibi açma kapatma ses kısmı zaten benim bunu göstermeme bile gerek yok. Her kulaklıkta olan bir şey. Size dostlarım kulaklık şey olarak gelebilir. Yani ben bunu kullanıyorum. İşe gidip geldiğimden beri kullandığım için hani içine öylesine koymuş, sıkıştırıp koymuştum. Çaktırmayın. Direkt açtığım gibi oldu ama <laughs> onu da söylemiş olayım. Gördüğünüz üzere yumuşak plastik. Arkasındaki metal gibi gözüken aslında plastik dostlarım. Kablo çift katmanlı diyeyim ben size, ayrılabiliyor. Sonra arkadaşlar kaplama değil aslında, çentikli jack dostlarım. O zaman dostlarım anlatacaklarım bu kadardı. Zaten kulaklıkla ilgili. Şimdi ses testine geçelim. Ses test yapmadan önce kısa ve öz konuşacağım dostlarım. Ben bu kulaklığı 20 liraya aldım. Söylemişimdir belki de başta, bilmiyorum, unuttum. Yani video geçişinde heyecanlanıyorum, konuşamıyorum o yüzden dolayı. Hem de kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayınız. Şimdi onu da söyleyeyim. O zaman testimize başlayalım, kulaklık testi. Ses testine başlıyorum o zaman. Ses 1 2 3 ses. Evet dostlarım, hem de şunu söyleyeceğim. Bundan sonraki inceleme bir daimi kulaklık inceleme olsun, saat incelemesi olsun. Yani yorumlarda belirtiniz. Sesim ne kadar net geliyor bilmiyorum. Diye ne deniyorum. Ses 1 3 böyle çok saçma oldu ama böyle müzik de koyabilirdim ama gerek yok. Kendi sesim zaten boru gibi yetiyor zaten. Müziğe de gerek yok. Ses neyse dostlarım böyle oldu. Ben burada video sonlandırıyorum. Bundan hemen sonrası başlarken hatalarımı izleyeceksiniz. Kamera arkası görüntüleri. Almış olduğum kulak içi kulak Kanalıma hoş geldiniz. Olmadı. Ve üzerindeki şey metal gibi gözükse de plastik. Arkası zaten plastik.